Gönül Sultanı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Şerefli Koçhisar'da doğdu. Çocukluğu Sivrihisar'da geçti. Medrese'ni İstanbul'da tamamladı. Edirne, Mısır, Şam ve Bursa'da kadılık ve müderrislik yaptı. Bursa'da Üftade Hazretlerinin müridi ve halifesiydi. İstanbul'da halka şeyh, sultanlara mürşit oldu. Üsküdar'da vefat etti. Külliyesi içinde bulunan bu türbeye defnedildi. Eserleri, sohbetleri, şiirleri, vaaz ve nasihatları ile padişahtan halka herkese yol gösterdi. Devrini idrak ettiği 8 padişahtan bilhassa Sultan 3. Murat ve 1. Ahmet'in saygısını kazandı. 7'si Türkçe 30 kadar eser yazdı. Zengin vakıflar ve manevi miraslar bırakarak ebediyet alemine göçtü. Sevenleri için şu duası meşhurdur. Sağlığında bizi, vefatımızdan sonra kabrimizi ziyaret edenler ve türbemizin önünden geçtiğinde Fatiha okuyanlar bizimdir. Bizi sevenler denizde boğulmasın, ahir ömürlerinde fakirlik çekmesin, imanlarını kurtarmadıkça göçmesin. Dünyaya aldanma yahu, bu dernek dağılır, divan eğlenmez. İki kapılı bir viranedir bu, bunda konan göçer, konuk eğlenmez. Bakma bunun karasına ağına, gönül verme bostanına bağına. Benzer hemen çocuk oyuncağına, burada aklı olan insan eğlenmez. Varını isar et Mevla yoluna, bunda ne eylersen anda buluna. Bir gün sefer düşer berzah iline, otağı kalkacak sultan eğlenmez. Sen ey gafil ne sandın rüzgarı, durur mu anladın leylü neharı? Yükün yeğnil digör evvelden bari, yoksa yolcu gider kervan eğlenmez. Doğrusuna gide gör bu yolların, geçe gör sarpını yüce bellerin. Dünya zindanıdır mümin kulların, zindanda olan kul kolay eğlenmez. Ömür tamam olup defter dürülür, sırat köprüsü ve mizan kurulur. Hakkın dergahına elbet durulur, buyruğu tutulur, ferman eğlenmez. Hüdayi ne oldu bu kadar peygamber? Ebu Bekri, Ömer, Osman o Haydar. Hani Habibullah, Sıddık Ekber? Bunda gelen gider, bir can eğlenmez demiş Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Buyruğun tut Rahman'ın, tevhide gel tevhide. Tazelensin imanın, tevhide gel tevhide. Yaban yerlere bakma, canın otlara yakma. Her gördüğüne akma, tevhide gel tevhide. Masivadan gözün yum, ne umarsan haktan um. Gitsin gönülden hümum, tevhide gel tevhide.
Zahirde kalan kişi, güç etme asan işi, gider gayri teşvişi, tevhide gel tevhide. Şirki baştan savarsan, hak bilmeye ibersen, Yaradan'ı seversen, tevhide gel tevhide. Emri yerine getir, erkenden işi bitir. Sıdk ile iman getir, tevhide gel tevhide. Sen seni ne sanırsın, faniye dayanırsın. İş bir gün uyanırsın, tevhide gel tevhide. Uyanı gör gafletten, geç bu fani lezzetten. İç Kevser-i vahdetten, tevhide gel tevhide. Hüdayi guş eyle, şevke gelip cuş eyle. Bu Kevser'den nuş eyle, tevhide gel tevhide.